Yaş problemlerinden devam ediyoruz. Şimdi Ali şu an x yaşında ise beş yıl sonraki yaşı <clears throat> x artı beş olur. üç yıl önceki yaşı ise x eksi üç olur. Tamam, bu ikisi basit. Ali iki yıl daha erken doğsaydı yaşı. İşte ben buralarda biraz, biraz karıştırıyorum. O yüzden bunun mantığını iyi oturtmamız gerekiyor. Yani bir de sınavda yani çok düşünmememiz gerekiyor. Hemen mesela yazmamız gerekiyor. Bunun için bir şey e, uygulamamız lazım. Mesela Ali iki yıl daha erken doğsaydı yaşı x artı iki olurdu. Yani mesela şöyle düşünelim. <clears throat> Kendimizden pay biçelim. Ben iki yıl erken doğsaydım. iki yıl erken doğsaydım. Erken. iki yıl erken doğsaydım iki yıl daha yaşlı olacaktım. <coughs> Öyle düşünün. Şimdi x artı iki yaşında yani. dört yıl daha geç doğsaydım. Aa, dört yıl daha geç doğsaydım. Ee, mesela dört yıl daha geç doğsaydım. dört yıl, bir yıl geç doğsaymışım. dört yıl geç doğsaymışım ne olacakmıştı? Ee, dört yıl daha genç olacaktım. dört yıl daha geç doğsaydım dört yıl daha genç olacaktım. Geç, genç, genç, genç. Ben öyle yani kafamda oturtturması zor oluyor benim için. Belki bazılarınız için de öyle olur diye. Bunların üzerinde durdum. Çünkü sorularda buralardan sorumuz gidebilir yani. Bir not önemli. Yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Evet, bu notlarımızı öğrendikten sonra sorularımıza geçelim. Ali on sekiz, Veli yirmi iki yaşındadır. Buna göre kaç yıl sonra yaşlarının toplamı elli olur? Şimdi yirmi artı on sekiz ne yapıyor? kırk oluyor. Yaşların toplamının elli olmasını istiyoruz. elliden kırk çıkarttım on. beş yıl bu, beş yıl bu büyüyecek. Yani beş yıl sonra olur değil mi? Can ve Duru'nun e, biraz daha dediğim gibi problemleri hani çok zor irdele, irdelemeden bir paragraf gibi okumamız gerekiyor. Daha basit algılamamız lazım. Daha sonra eğer uzun bir soruysa irdelemeye daha sonra geçmeliyiz. E, Can ve Duru'nun iki yıl önceki yaşlarının toplamı yirmi sekizdir. iki yıl önceki yaşlarının toplamı yirmi sekiz ise şu anki yaşını hemen bulalım. iki yıl bundan, iki yıl bundan gidecek. yirmi sekiz e, eksi dörtten iki, yani şimdi e, iki yıl önceki yaşları, iki yıl önceki yaşlarını vermiş bize. Yani şimdiki yaşı da iki yıl sonra olacak değil mi? Şimdiki yaşı burada. iki yıl önceki yaşların toplamını vermiş bize. iki yıl bundan eklenecek, iki yıl bundan eklenecek. Şimdiki yaşını bulalım. yirmi sekiz artı dörtten otuz iki yaşında. Buna göre ikisinin beş yıl sonraki yaşlarının toplamı, yani on daha ekleyeceğiz. beş yıl sonraki yaşını soruyor. beş ondan beş ondan kırk iki yaşında olur.
Bir babanın yaşı oğlunun yaşının üç katından beş fazladır. Yaşlarının toplamı elli üç olduğuna göre oğlunun yaşı kaçtır? Keşke böyle soru çıksa. <laughs> Bunlar basit sorular. Bir babanın yaşı, bu da oğlunun yaşı. Oğlunun, bir babanın yaşı oğlunun yaşının üç katından beş fazlaymış. Yaşlarının toplamı elli üç olduğuna göre bize x'i soruyor. elli üçten beş çıkar kırk sekiz, dört x kırk sekiz ise x buradan on iki çıkar. Cevabımız C seçeneği. Ali Veli Deli'nin yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ali Veli'den beş yaş büyük, Deli Ali'den dört yaş küçük. Üçünün yaşlarının toplamı altmış. Buna göre Deli kaç yaşındadır? Ali, Veli, Deli. Ali Veli'den beş yaş büyük. Ee, Veli x yaşındaysa Ali x artı beş yaşında. Deli Ali'den dört yaş küçük, yani x artı bir yaşında. Üçünün yaşlarının toplamı altmış. bir, iki, üç x artı altı eşittir altmış ise altmıştan altı çıkar elli dört bölü üç on sekiz. X on sekiz çıkıyor. Deli kaç yaşındadır? Deli x artı bir, on sekiz artı birden on dokuz oluyor. Cevabımız B seçeneği. Beren ile Ceren'in yaşlarının toplamı kırktır. Ben bu durumda Beren, Ceren birine x diyorsam diğerine kırk eksi x diyorum. Hani yaşlarının toplamı kırktır çünkü. yedi yıl sonra Beren'in yaşı yedi yıl sonra demiş. kırk x artı yedi. yedi yıl sonra Ceren kırk yedi eksi x yaşında olacak. Beren'in yaşı Ceren'in yaşının iki katı. Beren'in yaşı Ceren'in yaşının bunun iki katı olacaktır. Beren kaç yaşındadır? Bana x'i soruyor. kırk yedi ile iki, ikiyi çarparsam doksan dört eder. Eksi iki x eşittir x artı yedi. Bu buraya gitti. üç x eşittir e, on dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on, seksen, doksan dörtten yedi çıkarsa kaç kalıyor? seksen yedi kalıyor galiba. seksen yediyi üçe bölelim. yirmi dokuz kalıyor. X yirmi dokuzmuş. Bize kimin yaşını soruyor? Beren'in x'i soruyor zaten. Cevabımız B seçeneği. Yaşların farkı beş olan iki kardeşin üç yıl önceki yaşları toplamı otuz beştir. Buna göre kardeşinin bugünkü yaşı kaçtır? Ya şimdi iki kardeş, birinci kardeş, ikinci kardeş. Yaşların farkı beş ise ben birine x, birine x artı beş dersem <coughs> yaşların farkı beş olur. Ne diyor? üç yıl önceki yaşlarının toplamı, üç yıl önceki yaşlarının toplamı otuz beş ise şu anki yaşlarının toplamı otuz beşe altı eklerim kırk bir olur. <coughs> Buna göre büyük kardeşinin bugünkü yaşı, yani bize x artı beşi soruyor. Bu eşittir kırk bir derim. <coughs> iki x eşittir on birden beş çıktı, kaç kalıyor? Ee, on bir, kırk altı, otuz altı kalıyor değil mi? X buradan on sekiz çıktı. Biz on sekiz artı beşi soruyor. on sekiz artı beş de yirmi üç olur. Yani altı Ceyhan doğru. Taylan'ın babasının yaşı Taylan'ın yaşının üç katından iki eksiktir. Ee, bu Taylan, bu da babası olsun. Taylan'ın babasının yaşı Taylan'ın yaşının üç katından iki eksiktir. sekiz yıl sonra Taylan'ın yaşı sekiz yıl sonra Taylan'ın yaşı babasının yaşının e, yarısı olduğuna göre Taylan bugün kaç yaşındadır? Bana x'i soruyor yani. iki x artı on altı eşittir üç x artı altı, x eşittir on oluyor. Yani yedi Adana. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşlarının toplamının beş katıdır. Yani bu iki çocuğu x ise baba beş x yaşında. yedi yıl sonra babanın yaşı, yedi yıl ekleyelim. Normalde bir kere okumak lazım ama ben çabuk video olsun diye bu şekilde yapıyorum. yedi yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamının çocuk yedi yıl sonra x artı on dört olacak. yedi yıl bu büyüyecek, yedi yıl bu büyüyecek. Yaşları toplamının üç katının dokuz eksiği olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Bana beş x soruluyor. üç x artı kırk iki eksi dokuz eşittir beş x artı yedi. iki x buradan eksi yedi çıktı. on altı. kırk ikiden on altı çıkar. Ee, yirmi altı x buradan on üç çıktı. Ee, bana beş x soruluyor. Ee, on üç çarpı beş on beş, elde var bir altmış beş, yani Edirne oluyor cevap. A B veya iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A B, e, A B yaşında olan bir kişinin beş B yıl sonraki yaşı B A'dır. E, A B yaşında olan bir kişinin beş B yıl sonra yaşı B A'dır. E, buna göre A kare artı B karenin toplamını soruyor. Bu on A artı B, şunu şöyle çıkartalım. Burada dokuz B eksi dokuz A kalır. Burada beş B. Bunu buraya geçirdim. dört beştir dokuz A oldu. Şimdi e, B dokuz A'da dört oluyor A B iki basamaklı olduğuna göre. A kare on altı, B kare e, seksen bir, altı yedi doksan yedi oluyor cevabımız. Bu videodaki son sorumuza bakalım. Kenan doğduğunda Leman on beş yaşındadır. Yani Kenan'la Leman arasında e, on beş yaş var. Fark var. Bu x ise e, bu x artı on beş olacak. Kenan beş yıl önce, şimdi e, Leman'da dört yıl sonra doğsaydı, şimdi Kenan beş yıl önce e, beş yıl önce doğsaydı ne olacaktı? Şimdi beş yıl önce doğunca ne olacak? beş yıl daha yaşlı. Yani Kenan'a beş ekleyeceğiz. beş yıl önce Leman'da dört yıl sonra doğsaydı. O zaman Leman'dan da dört çıkartalım. <clears throat> Doğsaydı Leman'ın bugünkü yaşı Kenan'ın bugünkü yaşının iki katına Ne diyor? Bir dakika. Leman'ın bugünkü yaşı Kenan'ın bugünkü yaşının iki katına. Şöyle iki x eşit olacaktı. Buna göre Kenan <clears throat> şimdi kaç yaşındadır? Yani bize x'i soruyor. iki x artı on eşittir x artı on bir. Bu buraya gitti. X, bu da x bir oluyor. Kenan <clears throat> şimdi bir yaşındaymış. Yani on Adana. Bu videomuz buraya kadar. Yaş problemlerinden diğer videoda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Buraya kadar videoyu izlediyseniz bu arada kanalıma abone olup beğenirseniz mutlu olurum. Hmm, görüşmek üzere.